Herkese selam, ben Gonte. Bugün sizlerle birlikte e, Luisos Chase ve Dayaman LoL'le bu kodumun mining oyununu oynayacağız. Hadi bakalım.
Wow, ne kadar iyi bir girişti.
Giriş olsun. Wow, damn, bu girişe.
Her neyse.
Güzeldi bu ara.
Herkese tekrardan o kadar uzun süre geçti zaten. Selam. Ee, tam diyememiş olabilirim tabii ki de. Kekeliyorum biraz tabii ki, biliyorsunuzdur.
Evet, damn dostlarım, arkadaşlarımı aldırmayın.
Takipçiler bilir.
Hadi oyunumuza hızlıca başlayalım arkadaşlar. Yunus sen oyunu keşfedene kadar ben burada birazdan obsidian zırh çekeceğim galiba.
Video dışı maden yapmış. Burada e, pickaxe'lerimiz varmış galiba, maden kazıp onları satıp sonra pickaxe alacağız. Kas, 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 kas.
Holy shit.
Çalış çalış. Hadi aslan hadi.
Hemen.
Evet bakalım bunları nasıl satıyoruz? Neye satıyoruz? Kime satıyoruz? Ha, buna. Ne diyor? Merchant.
İyisin nasılsın abi?
Nah.
Ben bilmem. Ben ilk defa giriyorum.
I got some oil.
Bu oyun hakkında hiçbir bilgim yok.
Yes yes. Sell all.
Haberiniz olsun.
Ne kadar? yetmiş iki para mı? Aga ben gidiyorum.
Ben toprak satacağım ya.
Aga oradaki pickaxe arayacağım. Neyse dur bekle. Şunları bir kırayım da bekleyin oğlum, bekleyin. Ben birazdan dünyanın en zengin adamı olacağım. Sizin haberiniz yok.
Neler?
Aga ben Lez olayım. Pardon Lez değil. Ben Les olayım. Sen Set ol. Sezer de şey olsun. Ee.
<laughs>
<laughs>
Neydi?
Ha, e, Sezer
Ashley. Ashley miydi? Ash miydi?
Gonte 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 Gonte.
Yok aga sen Ash'sin aga.
Gonte'yi dışlayın.
Niye?
Şaka şaka. Aga Sezer Les. Ben Ash.
Ben kimle eşim?
Yunus da Yunus da Set aga. Ben Ash'im ama.
Oo!
İşleri ben batıracağım gençler. Gelin dükkan battı.
A, a, a-
Ben de kendime game mode verdim, para aldım bakın.
Terk edin.
Sen ne yapıyorsun? Oha evet ya, biz bu adama para hediye etmiştik zaten.
Benim oyunum olduğu için, benim oyunum olduğu için admini kaçtım işte.
<laughs> Adminlerle kaç.
Silver çıktı.
Hop tak. Baba bu oyunun kralı benim ya. Oğlum on beğeni de bu oyunun ikinci serisini çekiyorum.
Kol Chlorophyte bu ne bu ne lan?
Lan Yunus sana ne çıktı?
Chlorophyte bu ne lan?
Aga sana efsane bir şey çıktı bu arada. O çok para ediyor bak, git bir sat.
Abi Chlorophyte Might bir şeyler diyor oğlum. Nike Pro Tight da var mıdır acaba?
Lan kloro Chlorophyte çıktı da envanterimde niye benim Chlorophyte yok?
Ay beyler Diamond Pickaxe. Bak bu gerçek elmas. Saf. Gerçekten inanırım bunun bu olduğuna.
Oo! Kloro Chlorophyte.
Al sana magnetine.
Chlorophyte.
Yunus kaybol kardeşim.
Ya, ya mitik çıkardı ya.
Aga magnetite kanka.
Beyler dört yüz elli lira biriktirip dört yüz elli lira biriktirip buraya kes.
Ağlamayacaksın. Kaç biriktireyim? dört yüz elli lira mı? Lira.
dört yüz elli lira biriktirip buraya gelebiliyorsun bak buraya. Hadi.
İşte çıkarmışım Yunus fakiri burada kalsın. Biz hızlıca buradan uzaklaşalım.
Geri dönmeyin.
Ay aga magnetite çok cool duruyor bu arada. Sel al dedim, ne kadar verdi? Kanka ciddi mi? Bu şaka mı yapıyor bana? Oğlum çok para ediyor dediğiniz şeylerin hepsini birlikte sattım. Man- manyetikle beraber sattım. Magnetite ile beraber. Yine de istediğim miktar para vermedim.
Aç parayı.
Ben gidiyorum hani iki yüz elli dolar verdi bana. Oğlum buradaki satıcı les ya. Ben gidiyorum sete satmam lazım bunları. Yunus Allah hayat vermiş dedim.
Vur bakayım.
Bunu dedim yürüyerek gideriz dedin de oradan buraya kadar yürüyünce insanın bir içi dışına çıkıyor ya.
Satmak için oradan buraya geliyorum şu anda. Bir araba maraba insan bir şey koysa oyuna belki daha güzel olabilirdi. En azından bir milyon olsun ama
<laughs>
Oha sen
araba olsun.
Araba.
nasıl aldın onu? Ha bir tane al bak.
Bakayım bir satayım aga bu adam.
Maden de arabayı ner- nereden buluyorsun?
Aga seti bulamadım da ben yine lese geldim. Bakayım kaç veriyor. Aga bir buçuk verdi lan. Helal olsun emmi oğlu. Ver bakayım.
Aga bir buçuk verdiyse şey alıp bak burada bin lira yeni alana geçebilirsin ama yeni alana geçersen hiçbir şey olmaz. Çünkü orada bir tane taşın canı yedi yüz can ve kazmalar bir milyondan başlıyor.
Aga
İki kere vurma bak. Bir kere vur yeter.
Sap bire. Yunus'la biz delik deşik ederiz ya aslan parçası. Sap bire geldi yine. Haydi gidelim.
Bir kere vur sadece bak. Sadece bir kere vur, tamam mı? Yoksa alam alamıyoruz biz.
Hiçbir şey alamıyoruz. Harbi yapma şöyle çılgınlıklar. Yakışıklı. Gel bakalım.
Ha, pardon ben yanlış. Aga basılı tutunca şey olmuyor.
Şundan çok güzel bir şey çıkacak. Gel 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 gel. Vur hadi çalış.
Kesinlikle kesinlikle bak. Oo, topaz çıktı.
Ametist çıktı. Aga normalde güzel de işte kötü.
Topaç.
Topaş mı? Doğan S L X'te var mı? Hayır, ilerlemeye devam et dostum.
To- bana topaz çıktı. Topaz topaz.
Topaz. Anlıyorum.
Kır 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 kır.
Ametist. Oyun bana bayağıdır güzel bir şey atmıyor.
Oo.
Bak bundan şimdi Immortal uğurluğu çıkacak. Jade çıktı.
Harbi ya ben mitik çıkardım. Başka hiçbir şey çıkmadı he.
Bence Radiant çıkar, ne diyorsunuz?
Topaz çıktı bir tane.
Aquamarikite. Oğlum bu ne oğlum?
Adam bir kere vur. Bir kere vur sadece.
Aga beni birazdan Legolas yapacak bu, ben sana söyleyeyim.
Alamıyorum bak.
Çok garip isimleri var. Apatite çıktı. Oğlum bunun isimlerini bebek mi yapmış, ne yapmış? Kreşten bir tane çocuk getirmişler, koymuşlar, yaptırmışlar herhalde.
Bana anahtar verdi. Al, alayım elime. Şöyle. Şöyle. Ha, aç. Aha açtım ben de geldim.
Animasyonlara maşallah. Aga burada satıcı var mı?
Yok.
Burada satıcı
Yine en başa geçeyim.
Aga adamlar o kadar akıllı, satıcı hadi bir tane yapmışlar.
envanter neymiş ya?
İnsan birazcık düşünür. Adam dememiş ki iki tane satıcı yapmışım da adamla biraz uğraşmışım da biz, biz burada emek vermişim de. Yani Kürtçesine bile dayanamadı benim dil.
Biraz pahalı mıymış?
Biraz pahalı, biraz mı?
Biraz pahalı sanki ya.
Evet aga biraz biraz pahalı sanki.
Biraz biraz. Ha biraz. De kır kırılmıyor bu.
Mouse ele geçiyor. Aha!
Görüyorsun değil mi ya?
Ne çıktı? Ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet. Oyun bitti benim için.
Ne çıkardın?
Benim için hayat burada bitti. Value bin beş yüz mü? Ya yaşasın oğlum be. yedi yüz elli bu, yüz bu. Bundan kaç tane var? İki. Oğlum Frozen Iron'ın value'si iki bin ediyor diyor. Şaka mısın oğlum? O daha iyiymiş lan, alo. Bu daha iyi diyor kanka, yemişsin sen beni.
Frozen ne?
Ben gidiyorum şuradan kazmalı, kazmanın birini alacağım. Oradan döneceğim, gideceğim. Allah'ım çok zor olacak ama. Dostum biraz eskiye benziyor ama yine de alıyorum.
Hadi. Hadi hadi kırıl hadi kırıl. Kırıl kırıl. Kırıl. Aa kırıldı.
Oğlum.
Ne çıktı Tornite?
Oğlum ben sandım ki böyle aga ben sandım ki isminde Gold, Gold Pickaxe yazıyor.
Oo bin para ediyor tanesi.
Altın Pickaxe yazıyor sandım. Meğersem God Pickaxe yazıyor. Çıldırıyorum.
He ben de onu gördüm ne gadı ya.
Biraz karmaşık gibi.
Gat diyorlar.
Duygular karmaşık. Aga bir şey mi? Sezer'de bence bir şey var. Sezer sen nasıl yüz yüz vuruyorsun? Biz niye yirmi beş yirmi beş vuruyoruz? Aga kazmanın güçleri beş beş artıyor.
Dünya bak.
Seninki niye öyle bir anda şey yaptı ki ben anlamadım.
Hadi. Bu çok zor kırılıyor ya.
Aga ben sesten bir şey çıkardım, artı elli vuruyorum.
Ben on beş on beş vura vura kırıyorum be.
Nereden çıkardın onu?
O adam kasa açıyordu da en son. Nasıl açıyordu bilmiyorum.
Hmm. Ha.
Safe Stone. Bakalım. yedi yüz elli para ediyormuş.
Bunu uncommon'ları daha güzel.
Şunları envantere atalım da.
Bunun kalitesizlerini çıkarmak lazım ben. Aga bana Crowley'de yardım etme ya. Ben Crowley istemiyorum.
Harbi ya kalitesizler,
Bunun kalitesizi daha güzel.
kalitesizler nedense daha fazla, ha, daha fazla para ediyor.
Aga adamlar çok mantıklı oyun yapmışlar ya. O kadar profesyoneller ki. Hareket ettikçe daha çok
Mesela Froststone kaç para ediyor? yüz para ediyor.
hareket ettikçe daha hızlı vuruyor lan klik atma.
Ben çok değişmedi.
Her
Oo, Fro, Uncommon çıkarım iki bin para.
Dileklerini ve arzularını söyle. on bir K para. Ben gideyim, ben birazcık satış yapayım ya. Sezer sen bu ka- kasaya Robux vermedin inşallah.
Ee, hangisi bu otuz K ise ben altı bin beş yüze aldım.
Sezer sen nasıl açtın o kasayı?
Bakalım. Nasıl takılıyordu unuttum yine. Ha.
<laughs>
Sezer hikle ya. Bana geçen de az önce dedi ya. Beleşe açtım diye.
Bu işe bir terslik var ha. Sezer sen nasıl yaptın bunu?
yirmi beş yirmi beş vuruyorum artık.
Ne? Nasıl açtın kanka sen onu? Robux mu verdin? Aga üç yüz. Ben buna üç yüz Robux verdiğine inanmıyorum.
E
Aga.
Ya kanka şaka mı?
He.
Abi bana verdiği şeylere bakar mısın ya?
ne ne oldu?
Luck Partition içince kaç dakikalığına yapıyor bunu?
Sen ne yaptın? Nerede sana?
Bir saatliğine major luck'ım var.
Benim.
Aga iki tane pot verdi bana. Bu ne oluyor şimdi?
Bu ne? Void Ice on beş bin paramı.
Bu neye arttırıyor kanka? Luck mı arttırıyor?
Ne? Oha kanka.
Legendary çıkardım on beş bin para ediyor.
Bir dakika no. Niye böyle bir anda çok sanki bir dakika bir sen dalmasanıza benim daldıma.
Sen,
Yunus dalmasana dostum benim.
sen kod mu girdin?
Yo. Alakam yok.
Sen nasıl, nasıl, nasıl aldın onu?
Neyi ya? Ne diyor bu anlamadım ben. Sezer, Sezer sen ne dediğini anladın mı?
Bendekini.
Elindekini mi elimde ne var?
Siz kod girdiniz be.
Şizofren galiba. Şizofren galiba.
Yunus problem kafada mı yoksa?
Siz kod girdiniz be.
Biz kod mu girdik hatırlamıyorum öyle bir şey ama.
Hmm. Ee, arkadaşlar bir dakika şunu hemen kırmalıyım ilk önce. Tamam. Şimdi şöyle hemen hemen e, şöyle bir şeyler.
Allah'ım ya Rabbim neler görüyorum ben öyle. Ne çıkardım gören var mı? Void Ice Ore diye bir şey çıktı.
Ne?
Tamı tamına on beş bin dolar ediyor.
on beş bin dolar. on beş bin dolar.
İnanamıyorum, yok böyle bir şey.
Bak sabahtan beri ben bir tane bile şey çıkaramadım. Vallahi billahi. Kaç dakika oldu video?
Kaderime bağlı. Kaç dakika oldu video? Çok güzel söyledin. Hadi gidelim sonra satalım. Ey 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 ne görüyorum? Yunus gel hadi.
Önce öyle sat.
Tamam. Ben de böyle bir şey var on beş bin para ediyor.
Yes. Tamam olabilir. Sat, sat bakalım.
Gayet iyi bence. Sana bir şuna. Bir dakika bak.
Yüz satsana.
Tamam.
Hadi gelin de videoyu bitirek. Ben satayım ne olur.
Çok güzel gözüküyor he.
Dur bekle hemen satayım.
Benim on beş bin, on üç bin lira. on üç bin beş yüz.
Sattım. yirmi dört bin param oldu.
Hadi kazmalarınızı alın.
Oha oğlum, siz bayağı zengin oldunuz ya.
Kazmalarınızı alın elinize gelin.
Oo.
Arkadaşlar bugünlük bize destek olan, oyunda bize yardımcı olan Sezer arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.